Halk lokantası gerçekten iyi bir şey. Yani bu geliri düşük olan insanlar için yapılmış güzel bir hizmet. Bunun çoğaltılması lazım. Geldik, ucuz yemek yiyoruz. İki simit bir çay para karşılığında burada bir karnımızı doyuruyoruz yani.
Vatandaşlarımızın ihtiyacı olan bir şeydi. Ekonomik sıkıntılar belli zaten. İnsanlar dışarıda yemek yemiyor. Gerçekten olacak şey değil. İnsanlar yani nasıl geçiniyor, nasıl yapıyor? Mesela kirada olan vatandaş ne yapıyor?
Haftanın 3-4 günü buradayım. Yemek olarak kaliteli ve bunun çoğalmasını diliyorum.
İkinci defa geliyorum, çok memnunum. Fiyat da çok uygun. Lezzet de iyi, güzel.
Çok memnun olduk. Allah razı olsun yani. Çok güzel yemekler var. Her şey var. Para az geliyor asgari ücret. Ev kirası olmuş 15-20 milyar. Yani geçinebilir miyiz? Hani bunun yiyeceği, tuzu, gazı yok.
Muhteşem bir şey. Yani CHP belediyelerin uyguladığı acayip muhteşem bir şey dar gelirli için.
Gayet temiz, güzel, nezih. İnsanlar en azından bu geçim zorluğunda yemek yiyebiliyorlar.
Bir döner bile 100 lira. Yani kıyasladığın zaman gayet iyi. Dar gelir için çok iyi olmuş. Biz de merak edip geldik zaten.